Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine ilişkilerle ilgili güzel bir video çekeceğiz. Bizi takip ettiğiniz ve videolarımızı izlediğiniz için teşekkürler. Evet, soruları alalım.
İlişkide karşı tarafın bize zarar verdiğini bildiğimiz halde o ilişkiyi neden devam ettiriyoruz?
İlişkilerle ilgili evet, güzel bir soru. Neden zarar verdiği halde karşı taraf biz bu ilişkiyi devam ettiriyoruz? Bunun aslında birkaç sebebi var. Mesela başlıca sebep bunlardan bir tanesi karşı tarafın manipülatör olması. Yani sizi bu ilişkiye zorlaması, bir şekilde psikolojik olarak sizin bu ilişkide bulunma ihtiyacı gider, görmeniz. Neden? Çünkü karşı tarafın size ihtiyacı var. Onun size olan ihtiyacı aslında sizin ilişkiye ihtiyacınızmış gibi size pazarlaması, empoze etmesi bunun bir sebebidir aslında. Ve e, onun için ilişkilerde manipülatör partnerlere dikkat etmemiz gerekiyor. Başka neler diyebiliriz bununla ilgili? Çevresel faktörlerden etkileniyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bunları belki birazdan daha geniş açıklayacağım. Çevresel faktörler neler? Mesela en yakın arkadaşlarınız ya da onun çevresindeki başka insanların ona olan ilgisi sizi rahatsız edecektir. Bundan dolayı ilişkiyi devam ettiriyor olabilirsiniz. Bir diğer etki ki en tehlikeli olan kısmı Stockholm sendromu olabilir. Siz de arkadaşlar bundan dolayı ilişkiyi devam ettiriyor olabilirsiniz. Şimdi bunları sırayla ele aldığımız zaman manipülatör davranışlarla ilişkiler nasıl elde, nasıl devam ettirilir? Bunu daha önceki videomuzda zaten kısaca anlatmıştık. Karşınızdaki partneriniz size bir beklentisi ve bir çıkarı vardır. Yani aslında bütün ilişkilerin çıkarı vardır. Yani iş ilişkisinin, aile ilişkisinin, sevgililerinizin, eşinizin, eşinizin ailesinin, yani iletişimde olduğunuz herkesten bir fayda bekleriz. Yani bu insan fıtratının, insanın doğasının gereği vardır. İlişkilerde bu menfaat ilişkilerin, ki bu maddi ve manevi menfaatler arkadaşlar, yani sadece parasal menfaatleri düşünmeyin. Maddi ve manevi menfaatlerinizi elde edebilmek için yapmanız gereken şey şu: karşı tarafla bir iletişime geçiyorsunuz. Yani bunu hangi statüde, hangi çizgide götürürseniz bu menfaatinizi elde edeceğinizi doğal yollarla öğreniyorsunuz çocukluktan bu yana. İşte bu elde etme sürecinde karşıdaki insanların, bazen karşınızdaki insanlar inanılmaz manipülatör olabiliyor. Bu, belki siz de manipülatör bir insansınızdır. Yani e, Vay adam istediği gibi istediğini etkileyebiliyor dediğiniz insanların muhtemelen manipülatör bir yanı oluşmuştur. Bu doğal bir süreçle oluşmuş olabilir. E, nedir? İşte baskı yoluyla, suçlama psikolojisiyle ya da aşırı sevgi gösterip geri çekilmesiyle bu tarz manipülatif davranışlarla sizi ilişkide tutuyor olabilir. E, ya da ödül ceza yöntemlerini kullanıyor olabilir. Yani sizden ondan beklediğiniz davranışı size belli şartlar ve kriterler halinde sunarak pazarlayabilir. Ve siz bu ilişkiyi devam ettirmek zorunda olabilirsiniz. Kendinizi sevildiğinize inandırmış olabilirsiniz, ikna etmiş olabilirsiniz. Kendi kendinizi ikna etmiş olabilirsiniz. Ee, bu e, ilişkilerde manipülatör davranışların etkisi. Bir diğer çevresel faktörlerden bahsettik. Çevresel faktörler, yani evli insanlar için tabii ki bu çevre, aile çevresi, akraba çevresi, komşular e, bu ilişkilerde zarar verse bile devam ettirmek zorunda kalabiliyoruz. E, bir diğer e, birlikte olduğunuz, sevdiğiniz, e, birlikte olduğunuz partnerinizle ilgili, yani arada bir evlilik bağı olmaksızın sevgililik ilişkisi içerisinde olduğunuz insanlarla ilgili. Genellikle onda da onun çevresindeki başka insanların onunla tekrar bir araya gelebileceği ya da onunla görüşebileceği psikolojisi sizi rahatsız ediyor olabilir. Bunun sevgilisi vardı, eski sevgilisi olabilir, konuştuğu birisi olabilir. Onunla tekrar bir araya gelme riski ve ihtimali sizi rahatsız edecektir. E, Veyahut da yakın çevrenizde çok beğenilen bir insanın e, sizin onun tarafından terk edilmeniz kendinizi yalnızlaşma psikolojisine sokacağınızı düşündüğünüz için ilişkiyi devam ettiriyor olabilirsiniz çevresel faktörler içerisinde. Veyahut da daha iyi birini bulamayacağım, daha iyi bir insan hayatıma giremeyecek psikolojisi sizin o ilişkiyi devam ettirmenize sebep olabilir. Ve üçüncüsü, en tehlikeli olanı Stockholm sendromu. Arkadaşlar arasındaki tabiriyle katiline aşık olmak. Nedir Stockholm sendromu? İsviçre'nin başkenti Stockholm'da olan bir banka soygunu krizinde bir rehinenin onu beş ya da altı gün rehin tutan soyguncuya aşık olması, sonra kurtarıldıktan sonra soyguncuyu savunması, hatta nişanlısından ayrılarak onun hapisten çıkmasını beklemesi. Yani burada soyguncuyla rehine arasında bir duygusal, empatik bir bağ oluşuyor. E, bu bağın e, sonucunda insan e, güçlü olana biat etme, güçlü olana ikna olma, güçlü olana itaat etme psikolojisiyle e, o an orada onu rehin alan insana karşı bir otoriter bir güç ve o güce karşı bir empatik, sempatik bir duygu oluşturuyor ve ona e, bağımlı hale geliyor, ona teslim oluyor. Çünkü o an için e, o gücü kullanan kişi e, onun Varlığının sebebi oluyor. Yani rehine krizi örneğindeki rehineyi istediği zaman öldürebilir. Yani hayatının bütün kontrolü, yaşamsal faaliyetinin bir insanda olduğuna ikna olmuş bir bilinçaltından bahsediyoruz burada. Bunun duygusal noktada nasıl oluyor? Siz duygusal doyum ve tatminin, duygusal yaşamın, duygusal anlamdaki huzurun, mutluluğun kaynağını size o güçlü gelen, ağır gelen, baskıcı ve size zarar veren insanda olduğunu ikna oluyorsunuz. Ve onu ondan koptuğunuz zaman kendinizi yok olmuş, bitmiş, tükenmiş bir psikolojinin içine gireceğinize ikna oluyorsunuz ve karşınızdaki insanların gücüne karşı böyle bir teslimiyet oluşturuyorsunuz ki en tehlikelisi budur. Bununla ilgili birçok zaten hani toplumda da yaşıyoruz, acı olaylar yaşıyoruz. Genellikle o tiplere baktığımız zaman hep böyle ağır abi, vurdum, kırdım, ben böyleyim, ben buyum tarzında insanların olduğunu görüyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sorularınızı yorumlarda belirtin. Beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.